Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir önceki videomda dediğim gibi saçı için para biriktireceğiz. Yanında Naciye Zeynep var.
Aynen yine. Arkadaşlar isterseniz böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi pony'e binilmesini çok acayip yani neydi o hani merak ediyorsanız bakın benden öğrenirsiniz. Ya uçabiliyorsunuz yukarı doğru.
O zaten gözüküyor ki. O uçabildiği biliyorlardır yani.
Allah bak.
Neyse. Ben de az önce arkadaşlar bir kişiye plague verdim. O bana midilli verdi ve her yeri sallanıyor midillinin.
Ela. Ela.
Ay efendim.
Yapma.
He?
Bugün. Yapmayacağım ben bugün.
Ne oldu?
Ben bugün ödev yapmayacağım sen.
Ben bilmiyorum, belki yaparım.
Bence yapma yani saklı. İlk gün tatil.
Bilmiyorum, belki yaparım.
Bilmiyorum deme bana.
Ya bilmiyorum, belki yaparım. Ben ödev yapmayı seviyorum. Ne?
Nerede mısın?
Evet, şaka değilim. Neyse arkadaşlar.
Ya beni boşu boşuna ses çıkartma.
Ya <laughs> Naciye tamam artık.
Ben bekliyorum.
Ödev yaparım ben.
Tamam.
Hadi bakayım.
Ya,
Ben görev yapacağım. Sen ne yapacaksın?
ben de para kazanacağım. Biz sırf bunun için video çekiyoruz herhalde şu an.
Ben de para kazanmak için video çekmiyor muyuz?
Para kazanmayacak mıyız?
Evet.
Ben bütün görevlerimi tamamladım.
Ya tamamlıyorum şu an. Sen tamamladın mı tüm görevlerini? Aa, ben daha görevlere bir önceki videoda başladım.
Neden 30 elması 6000 aldın sen kaç tane param aldığını bilmiyorsun o zaman?
He, bilmem.
O yüzden bütün görevleri tamamladım Ela.
He, doğru ya.
Bir karış aldım. O zaman ben 5 elmas alacağım. Bu yüzden bütün görevleri tamamladım. Yarın yeni görevler gelecek ve yarın da 60 elmasım olacak.
Ha. Tamam.
İşte iki gün sonra işte 100 elmasım olacak. Anladın mı?
He. Sence öyle mi?
Sence?
Ya Naciye Zeynep, sen her gün oyunda mısın ki? 2 gün sonra 100 elmasın oluyor.
He, ben para biriktirmiyorum. Para biriktirmiyor muyum? Hem ben bütün kutuları açtım. İçinden bütün elmaslar çıktı. Burada yok mu?
Aa, 5 saatlik dost giyim eşyası alalım arkadaşlar.
Aa cidden. Ay ben Gökkuşağı aşk kurtuma bir şey bulamadım şu an.
Ya ben görevde görevde. Öyle derken.
Ben
<laughs>
biliyorsun benim de sadık dost kostüm şeyim kaldı sadece gerek. Ama o para maalesef istemediğim için maalesef.
Arkadaşlar biraz ucuz şeyler alalım. Şu 5 elmas gözlüğü alalım mesela.
Ben
Satın al.
ay benim kuşağı aşkım çok tatlış oluyor.
Aa, ne oldu?
Pembe
Görev tamamladım. Aman.
mavi gözlüğü satın, pembe gözlüğü satın.
Ama para falan gelmedi. Neyse onlar da önemli benim için. O zaman devam edelim. Zaten 50 altın gelip gelip duruyor.
Ne yapıyor, ne yapıyor, ne yapıyor?
50 altın gelip gelip duruyor.
Benim 30 elmasım vardı, 10 elmasım oldu şimdi.
Nasıl?
Hayvan sağlık dost giyim eşyası aldım.
Evet arkadaşlar. Bugün Naciye Zeynep ya şu kulaklıktan ya da şu kulaklıktan almış.
Hangi?
Kulaklık aldın değil mi sen?
Aa, bak şundan aldım.
Şu veya şu mu?
Şundan. Bak.
Evet arkadaşlar, bundan almış Naciye Zeynep 20 elmaslık. Gereksiz bir şey.
Çok gereksiz değil ama benim Pegasus'uma uydu yani. Onu söylemek.
O Pegasus mu?
Pegasus evet.
O.
Pegasus olacak hali var zaten.
O Pegasus mu? O.
Herhalde ki.
O neresi Pegasus?
Bak kanadı var. Boynuzu var. Tek boynuzu at da değil yani. Kanadı da var yani. Çok iyi değil mi? Ben hayvan sağlık dostu çok şeyine gidiyorum o zaman.
Hı hı.
Sen görevlerini tamamlarken.
Neden?
Tikiti alırsam haber veririm.
Tilki kiti mi alacağım bir de?
Evet, ne oldu ki?
3. He, bir şey olmadı.
Tikiti aldıktan sonra üstüne bir plan şukusu alacağım. Aa, benimkinde de varmış benimkinden.
Ve 17.
Selam.
seviyeye atlayacağım şimdi birazdan. 5 elmas. Heh, şu 5 elmas.
Şimdi ne yapalım?
Arkadaşlar hepsinin kötü olduğunu biliyorum. Yani bazılarının kötü olduğunu biliyorum. Bana göre kötüler. Ama ne yapabilirim? Bu arada ben hepsini tamamladım ki.
Ben eski tavuğum. Ay.
Aa, 17. seviyeye atladım. He, 17. seviyeye atladım.
Ben 17 değildim ki zaten.
Ben şimdi atladım.
Anca.
Ela sen çok oynamıyorsun bu aralar, o yüzden.
Naciye Zeynep, ben oyuna tam hep her zaman giriyor muyum sanki?
Her zaman giriyor mu? Ne yapıyorsun acaba orada?
Ya her zaman giriyorum da.
Tamam. Yanında kara kedi vardı ama.
Kara kedim var sende.
Ya bugün yanında bir kara kedi vardı ama şeyi atıyordun. Hatırlıyor musun?
Bugün yanında kara kedi ne alaka?
Kara kedi var ya, vurgucu kara kedi, anladın mı?
He evet.
O kara kedi vardı. Öpücük atıyordun. O Ceylin miydi?
Evet.
Ne alaka ya, üstüne Ceylin bile ya.
Arkadaşlar bir önceki videomda videodan önce biz Ceylin'le oynuyorduk birlikte sınıf arkadaşıma da. Kardeşinin hesabındaydı ama. Kara kedi kostümü giymişti. Ne?
Niye kendi hesabından oynuyor?
Onun kendi hesabı. Ya işte aman onun kendi hesabından aslında oynuyor da. Adı nedir?
Şunun Ela sen ev hayvanını bana gösterebilir misin?
Alma. Alma.
Ev hayvanını gösterebilir misin dedi.
He.
Ya Ela çok saçma bir şey ya.
Kapibara.
Hiç değil.
Ben olsam o Sweet Pea'yi kapibarayı alırdım. Kapibara benim en sevdiğim hayvan.
Ben de kapibarayı ben sevmiyorum.
Nasıl?
Pegasus seviyorum. <laughs>
Ya Pegasus admin hayvanı diye seviyor musun gerçekten onu?
Evet seviyorum. Admini görmüştüm ben.
He gördün.
Ne vermiş?
He.
Zaten karşımda el.
İnanmıyorum arkadaşlar, şu admin. Bekleyin, neredesiniz siz? Admin.
Ya admin ne ya?
Ay admin. Ay Ekin, sen de mi benim gibi giyindin?
Ya
Aa, onun gözlüğü de varmış. Ben onu unutmuşum. Birazdan takarım.
bir şey.
Ekin <laughs> bekle bekle bekle. Admin admin admin. Dün
Ben admin oyunda
ne zamandı?
Ne zaman?
Ha.
Anlattım ya dün. Ben ne altınlıyım.
Dünden önce miydi?
Ya ne alaka Ela ya?
Ya dünden önce mi oyundaydı yoksa bugün mü? Dün mü?
Ah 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 admin admin admin.
Gördüm.
9 gün önce
9 gün önce aktifti ve sen bunu 9 gün önce bana söylemediğin için ben sana inanmıyorum.
Arkadaşlar bu
Bilmiyorum, ben çok katılmadım.
ben şunu Naciye Zeynep bana okulda adminle birlikte oyun oynadık ve o bana şey verdi. Ne vermişti? Kedi mi vermişti o sana?
Yo.
Ne verdi?
O bana kedi verdi, ben ona efsane verdim. Ne oldu canım?
He, admin ona kedi vermiş.
Benim 10 tane vardı, 9 tane var. Ne oldu?
Admin'in bir tane bile kedisi olabilir mi yani? Admin hepsi değerli bir şey.
Ne alaka?
Arkadaşlar bir de şu neden kafalarınıza boynuz takıyorsanız.
Kimse var. Benim iki tane beşinci seviye kedim var yani.
Naciye Zeynep sen de takıyordun. Aa bak Ceylin.
Ne oluyor ya? Ne? Ceylin nerede? Ceylin mi?
Yo.
Ne? Ceylin dedim.
Ya Ceylin dediğim şey Ceylin 3 gün önce aktifmiş kendi hesabında.
Aa, ya ne oluyor ya?
Hadi bakalım. Aa videonun süresi yok. Ay bitti. O zaman bu videodan da görüşürüz. Diğer videoda devam ederiz. Görüşmek üzere. Bay bay.